Merhabalar, selamlar, dualar. Bugün insan ilişkilerine dair çok kıymetli bir konuyu konuşacağız. Öncelikle beni dinlediğiniz için sizlere yürekten teşekkür ediyorum. Faydalı olmasını, hayata geçirebilmeyi temenni ediyorum. İlk olarak şundan bahsetmek isterim. Aile ilişkilerinde, ev ortamında veya çocuk ilişkilerinde şuna dikkat edeceğiz. Bir kere yüzde yüz uyum diye bir şey yok. Bu insanın en yakın dostu olabilir, birlikte olduğu, sevdiği birisi olabilir. yüzde yüz uyum diye bir şey yok. Arada bir kavga olacaktır, çatışma olacaktır. Önemli olan kavga esnasında kalp kırmamaya dikkat etmek lazım. Büyük sözler söylememek lazım. Bir taraf azıcık geride durabilmeli. İki kişi birden o öfke girdabına girmemeli. Herkes on beş yirmi dakika bir yerlere dağılmalı. Çoğu zaman inanın tartışmalar incir çekirdeğini doldurmayan şeylerden çıkıyor. İletişim kuramamak, oturup sohbet edememek, birbirini anlayamamaktan kaynaklanıyor. Karşındakinin insan incinebilir olduğu yerlere dikkat edebilirse, hassas olduğu noktalara dikkat edebilirse ve karşısında neyi görmek istediğini görebilirse o zaman aslında problemler çözülecektir. İnsanlar anlaşılmak istiyor, yargılanmadan, ne demek istediğini karşı tarafın yanlış anlayacağını düşünmeden kalbindeki, gönlündekini karşı tarafın hissedip onu yargılamadan, e, onu dinlemesini istiyor aslında. Yani özellikle ev ortamında her şeyi görmeyeceksin. Bazı şeyleri görmezden geleceksin. Yoksa geçim olmaz. Karşımızdakinin de Allah'ın yarattığı değerli bir kul olduğunu, eksikleriyle, hatalarıyla birlikte kabullenebilirsek bu bizlere huzur getirecektir. Bu hayatta hepimize verilmiş olan süresini bilmediğimiz bir ömrümüz var arkadaşlar. Kimilerimiz için altmış yıl, kimileri için otuz yıl, kimileri için çok daha kısa. Ne olursa olsun göz açıp kapayıncaya kadar hızla geçiyor. Geldi geçti ömrüm benim, şol göz açıp yummuş gibi diyor Yunus Emre. Düşünsenize bu kadar sene ne çabuk geçti. Lise bitti, üniversite bitti, aylar geçti, yıllar geçti. Nasıl bu yaşlara geldik? Hakikaten Yunus'un dediği gibi bir göz açıp yummuş gibi hayat hızla akıp gidiyor. Akıp giden zaman içinde bir kafesteyim. Her türlü amelde ah çok ahesteyim. Kabir beni bekliyorken dünyalık hevesteyim. Uyandır artık ya Rab, belki son nefesteyim. Bir yandan da papatya çayımı içiyorum, gevşeyebilmek için.
Daha relax, rahat bir sohbet olsun diye. Şu kısacık hayatı yaşarken ne yaparsak bu hayatı daha anlamlı, amacımıza uygun olarak yaşamış oluruz. Bu hayatı daha nitelikli ve kaliteli olarak yaşamış oluruz. Bu hayatta hepimizin zaman zaman zorluklarla karşılaşıyoruz. Çoğumuz dertler, sıkıntılar başımıza geldiği zaman, bizi üzen şeylerle karşılaştığımız zaman bu benim başıma niye geldi diyoruz, değil mi dostlar? Halbuki hayatta karşılaştığımız dertlere, sıkıntılara birer öğretmen nazarıyla bakabilirsek, her acı olaydan ibret alarak bir şeyler öğrenerek çıkarız. Madem ki dertler, tasalar birer öğretici, o halde bize öğretmesine, bizimle konuşmasına müsaade etmek lazım. Düşünün ki bir arabanın yağ lambası yanıyor. O sana bir şey öğretmeye çalışıyor. Onu dikkate al. Dikkate almazsan zarar edersin. Bu benim başıma niye geldi demek yerine bu aksilikler bana bir mesaj vermek istiyor. Vardır bir hikmeti. Rabbimden geldi, hoş geldi, safa geldi diyerek karşılarsak bu bizim için faydalı bir mektep haline gelecektir. Bu benim başıma niye geldi demek yerine niye benim başıma gelmesin ki demek lazım. İnsanların başına neler neler geliyor. Evladını kaybeden, iftiraya maruz kalan, sakat kalan, niye bunlara bunları yaşarken bu insanlar niye benim başıma gelmesin ki? Ben Allah'ın çok özel seçilmiş bir kulu muyum? Öyleyim diyorsam zaten kibir ve benlik içindeyim demektir. Dünyada başımıza gelen şeyleri biz seçemiyoruz. Kader kesin ve değişmez. Olacak şeyi biz seçemiyoruz. Ama o olan şeyler karşısında ne yapacağımızı, nasıl tepki vereceğimizi biz seçiyoruz. Diyelim ki musluk patlayacaksa olacak yani. Olmama ihtimali yok. O musluk patlayacak. Ama patladığı zaman senin ne yapacağın, nasıl bir tepki vereceğin o senin bilincine bağlı. Oturup ah vah mı edeceğiz yoksa bir çözüm üretmeye mi, gayret etmeye mi çalışacağız? Dert birdir, sızlandıkça iki olur denir. Biz toplum olarak şikayet etmeyi, sızlanmayı çok seviyoruz. Halbuki bunun bize bir faydası yok, zararı ise çok. Bunun yerine eylem insanı olmak lazım. Bir şeyler yapmak lazım, çözüm üretmek lazım. Padişah vezirlerini toplamış, bana öyle bir sihirli cümle bulun ki demiş. Üzüldüğüm zaman, mutlu olduğum zaman da, üzüldüğüm zaman da hataya girmeyeyim demiş. Yani sevindiğim zaman şımarmamı önlesin, dertlendiğim zaman da kendimi kahredip üzülmemi önlesin. Bu kelimeyi araştırılmış, bulunmuş, denmiş ki bu da geçer yahu.
Bu da geçer diyebildiğimiz zaman, mesela sevindiğimizde aşırı bir sevinç içerisine girmeyiz, şımarmayız, kendimizi kaybetmeyiz. Üzüldüğümüzde de aşırı kederlenmeyiz. Her şey geçer. Bazısı acıtır geçer, bazısı deler geçer. Ama hiçbir şey olduğu gibi devamlı o halde kalmaz. Bunlar geçerken biz ne kazanımlar elde ediyoruz? Önemli olan o. Hayattan bir şeyler öğrenebiliyor muyuz? Tecrübe kazanıp daha bilinçli, daha farkındalıklı insanlar haline gelebiliyor muyuz? Kur'an-ı Kerim'de Neml suresinin seksen sekizinci ayetinde diyor ki, dağları görür de onları sabit, değişmez zannedersin. Halbuki o dağlar da bulutların geçip gittiği gibi geçip giderler diyor. Burada dağlar aynı zamanda bir sembol. Aşılması güç zorluklar, engeller dağ gibi insanı kuşatıveriyor bazen. Bunları insan değişmez, sabit dağ gibi sanar. Hiç bitmeyecek sanar. Halbuki onlar bulutlar gibi geçip giderler. Değişirler, yenilenirler. Hiçbir şey yerli yerinde öylece kalmaz. İnsan karakterini bir gökyüzü gibi düşünün. O karakterdeki halleri de bulutlar gibi düşünün. Bulutlar gelir geçer. Bazen güneş açar, bazen yağmur yağar, bazen kapkaranlık bulutlar gelir ama gökyüzü hep oradadır. Hiçbir hal kalıcı değildir. İnsan böyle böyle gelişir. Önemli olan her zorluğun bizi biraz daha yukarılara çıkardığını fark etmek. Önemli olan her zorlukta yeni bir insan olarak, daha kaliteli, daha güzel bir insan olarak hayata daha devam edebilmek. Eskiler demişler ki, oldum demek öldüm demektir. Yani hayat boyu öğrenmeye, gelişmeye devam edeceğiz, olmaya devam edeceğiz. Hepimiz kusurlu varlıklarız. Fakat kendimize toz kondurmak istemiyoruz, eleştirilmek istemiyoruz. Yaptığımız hatanın yüzümüze vurulması bizim nefsimize ağır geliyor. Ağır gelmemeli. Çünkü birisi bizim eleştiriyorsa ve haklıysa o bize ağır gelmesin. O kişiye teşekkür bile etmeliyiz. Çünkü sana hatanı fark etme kapısını açıyor. Tabii her eleştiriyi dikkate alamayız da. Çünkü ortalık psikopat, ruh hastası kaynıyor. Bir eleştiri yapıcıysa ben onu dikkate alırım. Ama iğneleyiciyse, yargılayıcıysa hiç üzerime bile alınmam yani. İnsanoğlu hep başkalarını konuşur. Kendi hatalarını konuşmak istemiyoruz. Kendi eksiklerimizi konuşmak istemiyoruz. Bulunduğumuz ortamda en ahlaklı, en dürüst olduğumuzu zannediyoruz. İnsanın tekamül etme şartı, şartı kendine söylediği yalanlarla ve egosuyla yüzleşebilmesiyle mümkün. Ya ben şurada hata yaptım, benim bu olayda payım var, eksiklerim var diyebilmek çok büyük bir erdemdir. Benim de hatalarım olabilir Onun dediği doğru olabilir. Ya hiç öyle düşünmemiştim diyebilmek çok büyük bir erdemdir. İnsan nefsi için bir ilerlemedir. İnsan böyle olgunlaşır. Ama biz olgunlaşmamak için elimizden geleni yapıyoruz. Acı çekmek istemiyoruz. Halbuki acı çekmek kötü bir şey değildir. Tam tersine ruhuna insanın güzellikler ve yeni bakış açıları katan, size gerçek kimliğinizi tanıtan bir öğreticidir. Ölümlü olduğunu bilmek bile bir öğreticidir. İnsanlar ölümü bile hatırlamak istemiyorlar. Her nefis ölümü tadacaktır ayetini görünce bu yazı bizim moralimizi bozuyor dedi bazı insanlar. Aslında ölüm hiç de moral bozucu bir şey değildir. Ben öleceğim duygusuyla yaşayabilirsem, öleceğimi bilirsem kimseye kötülük yapmak istemem, zalimlik yapmak istemem, kalp kırmak istemem. Bizler aciz varlıklarız. Her an sahip olduğumuz her şeyin elimizden kayıp gidiverebileceğini ve ayağımızın her an kayıvereceğini bunu bilerek yaşarsak kolay kolay kötülük yapamayız. Ben sadece bu dünya için yaratılmadım. Sadece burası için yaratılmış olsam hayatım çok basit, çok sıradan olurdu. Allah bizleri sonsuz alemde, beka aleminde cennet boyutlarına ulaşabilmeyi nasip etsin. Bahtımızı, yolumuzu açık eylesin. İlmimizi, irfanımızı arttırsın. Dünyaya kaptırıp geçici heveslerle günümüzü gün etmekten bizleri muhafaza eylesin. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.